Merhaba, sabah Thermomix'im geldi. Balkonda beklettim akşama kadar, etrafını biraz dezenfekte ettim. Hala daha kargolarla gelen her şeyi ama her şeyi bekletiyorum. Şimdi kutuyu birlikte açalım. Şu bant kısmını, bir de burada şey vardı, böyle bir ip. Onu kestim açmakta kolaylık olsun diye. Onun dışında hiçbir şeyini açmadım. Birlikte açalım istedim. Ben kutu içeriğini iyi biliyorum. Ama merak eden çok kişi oluyor. Hani içinden neler çıkıyor, o parçaları ekstra mı alıyorsunuz? Özellikle şu varoma tepsisi tabağını hani o ne kadar, o kaç para falan diye soranlar olmuştu. Hepsi ama hepsi Thermomix'i satın aldığınızda tüm parçalarıyla geliyor size. Bu varoma tepsisinin, pardon, varoma tabağının ve tepsisinin kapağı. Bunların hepsini açarak tek tek tekrar göstereceğim zaten size. Bu spatulası, karıştırma kabının kapağı, bu çırpma teli. Efsane bir çırpma teli bu. Çok harika işler çıkarıyor. Bu da varoma tepsisi. Varoma tabağının üstüne koyarak kullanılıyor. Şu kutuyu kenara bırakayım. Burada temel yemek kitabı. İçinde efsanevi tarifler var ve nasıl söyleyebilirim ki? Yani o kadar birebir ölçülere uyduğunuzda o kadar enfes tatlar çıkıyor ki o yemeği böyle hani restoranda yemişsiniz gibi demek istemiyorum da gerçekten usta bir şefin elinden çıkmış gibi oluyor ya. Yok yani başka bir tabir bulamadım. Şey gibi değil. Hani hepimiz yemek yapıyoruz. Benim o kadar mutfak geçmişim çok fazla yok. Kabul ediyorum. Ama yani tarifler, ölçüler o kadar güzel ayarlanmış ki müthiş müthiş yani müthiş. Bu da temel yemek kitabının çipi, tarif çipi. Bunu Thermomix'in üstüne takıyoruz ve o kitaptaki her şeyi, tüm tarifleri bu çiple de kitabı hiç açmadan bile Thermomix üzerinden görebiliyorsunuz. Size gramajı, miktarı her neyse onu tek tek sizi yönlendirerek, sırasıyla tabii ki yönlendirerek, işte önce örnek veriyorum suyu koyun, işte atıyorum suyu 20 dakika şu ısıda karıştırarak ısıtın. İşte ardından atıyorum şimdi tuzu atın, 20 gram tuzu atın gibi yönergelerle sizi yönlendiriyor. Bu arada bu sanırım 3 tane böyle yemek kitabı var. Çipi olan yemek kitabı. Onlar mağazada satılıyor. Yani internetteki e-mağazalarında satılıyor. Yani o kitapları satın aldığınızda temel yemek çipini de satın almış oluyorsunuz. Evet. Şimdi geliyor Thermomix'in gövdesi. Böyle tek parça halinde.
Bir hayli ağır. Ah, bu da benim güzel oğlum. Yine gözümüzün önünde merakından. Kutu bu kadar. Şurada bir kitapçığı var. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Şimdi Thermomix'i az çok tanıyan arkadaşlar varsa eğer bu bölüm sıkıcı olacak. Çünkü şu an nasıl çalıştığını, başlatma ilk açılışını göstereceğim. Onun için şimdi bir telefonuma bir stand bulayım. Yerleştireyim. Thermomix'i tezgahıma yerleştireyim ve anlatayım nasıl olacağını. Şu çip nasıl takılacak? Diğer şu aksesuarları nasıl kullanılıyor? Onları tek tek göstereyim. Şu an tabii yıkanmadı ama hatta karıştırma kabına su koyarak kendi kendini de yıkatabilirim. Bir deneyelim birlikte.